Sevgili izleyicilerimiz, okul sezonunu açıyoruz hep birlikte. Karaman'da binlerce öğrenci farklı farklı okullara gidecek. Tabii bunların hepsinde giydirilmesi lazım.
Evet.
Veliler için bir dert, bir maliyet, efendim müesseseler için de bir ekonomi kaynağı. Şu anda Gökyel Okul Formalarındayız. Zaten Karaman'da okul forması dendiği zaman akla gelen bir firmasınız.
Evet, yaklaşık yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz.
Aha. Emre Bey, zor değil mi bunca okulun formasını bir iş yerinde sürekli bulundurmak?
Aslında zor değil. Neden? Bu süreç aslında veliler tarafından böyle iki üç haftalık içerisinde hemen alınıp verilecek bir sezon gibi duruyor ama biz bu işi tam bir yıl uğraşıyoruz.
Hı hı.
Hani okullardan tek tek numuneler almak, en kaliteli, en güzel kumaşları bulup en güzel kalıplarda ürettirmek.
Ürettirmek.
Bu bir yılın içerisinde yayıldığı için Adem Bey biraz daha bize kolay geliyor.
Hı hı.
Biraz da işinizi sevmek, öğrencileri, çocukları sevmek, bunlar da bu işlerin küçük tatlı nüansları diyebilirim.
Hı hı. Hı. Bir de siz okul formalarına odaklanan bir firma olduğunuz için herhalde biraz da size kolay geliyor bu işler.
Evet. Evet, evet, evet.
Emre Bey, bir de şunu merak ediyorum. Şimdi okul açılıyor, herkes formalarını alıyor çocuklarına. Fakat altı ay sonra hani bu biz bile bir tişörtü ertesi gün giymiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çocuk bunu her gün giydiği için altı ay sonra ürün iptal. Yani
Zaten bizim bu işte temel istediğimiz de düşüncemiz de bu. Yani biz bu işi yapan belki birçok kişi var Adem Bey.
hı
Ama biz diyoruz ki bizim farkımız kalitemiz.
hı.
Hani biz bir örnek olarak müşteriye bir numune bile gösterirken diyoruz ki ilk başta şu şekilde bir kalitesine bakın.
Hı hı. Lacoste.
Çünkü sizin de söylediğiniz gibi belki biz birer birer olarak günde bir defa tişört giyiyoruz, ertesi gün giymiyoruz ama bu çocuklar bunu her gün kullanıyorlar.
Yani kaliteli olsun diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama benim soracağım bu değil. Soracağım şu, bunu aldık çocuğa, altı ay sonra bu yıprandığı zaman aynı iş yerine gittiğimiz zaman bu ürünün aynını bulamıyoruz.
Hı hı. Bizim bu işteki farklarımızdan bir tanesi biz sezonluk okul kıyafetçisi değiliz.
Hı hı.
Biz on iki ay boyunca bünyemizde, içerisinde, mağazamızın içerisinde on iki ay boyunca belki altıncı yedinci ayda okul kapalıyken bile biz bu işi yapıyoruz. Okul kıyafetlerini satıyoruz.
Hı hı.
Yani sene içerisinde bile biz bu hizmeti veriyoruz Adem Bey.
Hı hı, anladım. Çok güzel. Yani aldığımız ürünün çünkü aynısını istiyor okul.
Kesinlikle.
Ee,
Zaten bizden aldığınız zaman sene içerisinde ihtiyacınız olmaz. Çünkü biz bütün ürünlerimize bir yıl garanti veriyoruz.
sadece okul sezonu birkaç hafta değil, yıl boyunca aynı ürünü satıyorsunuz.
Aynen öyle. Ve ürünlerimizin hepsine de dediğim gibi hani bizden alındığı zaman sene içerisinde müşterimiz bizi unutur.
Burada çok fazla çeşit var.
Yaklaşık seksenden fazla
Her okulun öğrencisi geldiğinde giyinebilir mi buradan?
yaklaşık seksenden fazla okulun okul kıyafetini tek tek bünyemizde topluyoruz.
Bir de bunun boyları, ebatları vesaire.
Bunun içerisinde kesinlikle. Zahmetli bir iş.
İşiniz zor ya.
Zahmetli bir iş, hareketli bir iş. Sezonun böyle aslında Kısa ama yorucu bir zaman bekliyoruz ama.
Peki hocam, biz de bir veli olarak işin maddi boyutu da önemli.
<laughs>
Fiyatlar nasıl bu yıl mesela geçen yıla göre?
Bizim bu sene fiyatlarımızda çok bir değişiklik olmadı geçen yıla göre. Çünkü biz on iki ay boyunca aynı sektörün içerisinde olduğumuz için hani sezonu sadece yıldan yıla kendi kendimize ürünlerimizi tamamlasak belki fahiş bir zam gelir ama biz on iki ay boyunca bünyemizde hazırda satışta olduğumuz için fiyatlarımızda çok fahiş bir zam, enflasyonun üstünde bir zam olmadı. Aksine enflasyonun altında oldu. Ortalama bir takımlar şu an bizim mağazamızda beş yüz liradan başlıyor bir takım olarak. Bizim sizdeki zaten en büyük artımız Karaman'daki ürünlerimizin hepsine biz bir yıl garanti veriyoruz.
Hı hı.
Yakalarında kızarma, lakoslarında çekme, pantolonlarda, ribanalı pantolonlarda mesela ilkokul çocuklar için bu şekilde bel lastikli pantolon yaptırıyoruz. Bu normal okul kıyafetlerinde düz kumaş olarak geçer ya da düz keten olarak geçer. Biz bu şekilde hani bunların renkleri de aynı şekilde var bütün renklerimizde Adem Bey.
Hı hı. Eyvallah. Gayet güzel. Son olarak sizin kadar kapsamlı olmasa da bu işi yapan, forma satan iş yerleri var Karaman'da.
İlahi, ilahi.
Peki ben neden size geleyim? Bu sorunun cevabını nasıl verirsiniz? Kameranıza bakarak rica edeceğim.
<laughs> Tabii ki. Ya biz dedim, biz yaklaşık yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz Adem Bey. yirmi beş yıldır bu sürecin içerisinde bizim temel prensip edindiğimiz en önemli şey öğrenciler kaliteli kıyafetler giysin. Belki konuşmaya başladığımızdan beri aynı şeyin üzerinden geçiyoruz ama bu çocuklar aynı kıyafetleri giyiniyorlar. Her gün aynı kıyafetleri giyiniyorlar. Biz belki üzerimizdeki lakosları ertesi gün değiştirebiliriz.
Hı hı.
Ama bu çocuklar yeri gelecek, akşam yıkanacak, sabah yeniden tekrar giymek zorunda kalacak. Ürünlerimizin hepsini kalıp olarak, kumaş olarak, kalite olarak birinci sınıf kalitede yaptırıyoruz. Bizi bu noktaya getiren, yirmi beş yıldır bu işte en iyisi Gökyel'dir dedirten de zaten kalitemizdir.
Hı hı.
Bu çizgiden de devam etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Eyvallah. Sevgili izleyicilerimiz, gördüğümüz kadarıyla çok kapsamlı bir şekilde okul formalarına odaklanmış bir iş yerindeyiz. Gökyel okul formalarında her renk ve her okulun ürünleri burada, formaları burada var. Burada olmayan tek bir şey var. İsmail abi oradan bizi izliyor. Burada olmayan tek bir ürün var yalnız. Bir okul forması yok burada.
Hangi?
Benim giydiğim siyah önlük ve yaka vardı bizde. Biz onun çocuklarıyız.
Aa.
Sadece o yok burada. Haricinde her şey var efendim. Değerli velilerimiz ve öğrencilerimiz de Karaman'ın en kadim çarşılarından Kadirhane Sokak'ta bulunan Gökyel okul formalarına bekliyoruz efendim.
<laughs>